Merhaba Batuhan.
Merhaba.
Ne yapıyoruz?
Koltuktan arabalar hangi atlarsa kazanıyor.
Buradan rampadan koltuğa mı atlayacaklar?
Evet.
Arabaların hepsini koltuğa mı atacağız?
Evet.
Bir Batman arabası.
Hazır. Hı hı.
Batman karşıya geçebilir bence.
Evet.
Hadi bakalım. Oo, bu geçti. Evet. Biraz hızlı.
Hızlı mı?
Evet.
Hızlısı.
Şimdi ne geçiyor? İtfaiye.
İfade değil ki.
Ne o?
Tekerlek var arkasında.
Evet arkadaşlar. Bakıyoruz. Oha, o da geçti. 2'de 2. O ne? Bir Hot Wheels yarış arabası. Bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Oo, o da gitti. 3'te 3.
Bas bas.
Vos vos mu?
Evet.
Hadi bakalım. Evet, 4'te 4.
Bas bas.
Evet.
İçinde kızık araba olan var.
Bakalım içini görelim bir. Evet. Hadi bakalım.
26.
Oo, birbirine çarpıyorlar. 5 oldu. Sarı bir yarış arabası. Oo, koltuğun altına gitti. Bir tanesi.
O araba kaza yaptı.
Evet, o araba kaza yaptı. Bekliyoruz bakalım. Oo, bu da yere düştü. Kaybetti.
Yüz bu olsun onu yapalım.
Bakalım. Oo, bu da kaybetti.
Ama hiçbirisi yapamıyor ki.
Evet. Woo.
İsmi aynı kat.
Evet, o neydi? Polis arabası. Polis arabası geçer.
Ama hiç
Evet, şimdi bekliyoruz arkadaşlar.
çıkıyor.
Oo, nasıl düştü ya?
This is
Polis arabası.
for this area.
Minibüs mü?
Evet.
Hadi bakalım.
23, 23, 100.
Oo, o da geçti.
Dış dışta.
Hadi bakalım.
Oo, bir ambulans geliyor. Çok heyecanlı.
Bu aşağıya bomba atacak bak.
Bomba mı atacak o?
Evet bak bomba var.
Oo, Hot Wheels'ın bombalı arabası var. Evet arkadaşlar. Oo, ambulans da ters düştü. Ama koltuğa düştü arkadaşlar. Batuhan şimdi bomba arabasını gönderiyor. Hadi bakalım.
Aşağı bomba atsak ölecekler.
Oo, kaza yaptı.
Ama bomba yaptı.
Evet.
Hadi.
Sıradaki gelsin.
Sıradaki.
Sıradaki gelsin. Oo, bu nasıl bir Hot Wheels ya? Hem kepçe hem yarış arabası. Vay.
Kazanabilir bu.
Hadi bakalım.
Kazanabilir. Kazanabilir.
Evet, kazandı.
Kazan, kazan. Sen çok güçlüsün.
Evet, bir jip.
Adamım, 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 adamım.
Oo, jip yere düştü.
Ayak ya, sen var ya. Ne diyorsun?
Bakalım. Renk değiştiren. Evet. Renk değiştiren bir Hot Wheels.
Yavaş.
Hadi bakalım.
Hadi bakayım. Yavaş, ayağına.
Oo, evet.
Çocuk yapıyorsun.
4-5 tane yere düştü arkadaşlar. Bir kısmı koltuğa geçti. Oo, bir Hot Wheels minibüsü daha.
<laughs>
Evet, parti arabası. Oo.
Ya çapol.
Hadi bakalım.
Hadi bakayım yolda
1, 2, 3. Oo, evet.
Şimdi bu yeri buz atacak.
Şimdi.
Buz.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi bakayım yolacak.
Oo, o çok ters. Sert oldu.
Ama güzel olur.
Evet.
Nasıl atladı?
Nasıl atladı ya?
Allah arkadaşım sen ne yapıyorsun?
Bakıyoruz.
Sen çok güzel atlıyorsun.
Evet. Oo, Batuhan çok geriden yapacak bakalım.
<laughs> Göreceksin.
Çok geriden oldu. Aa, yere düştü.
Değil sen? Aman aman aman.
Çok stresliyiz. Çok uzaktan oldu bakalım. Bakalım gidebilecek mi? Oo, koltuğun altına gitti. Oo, o koltuğun üstünden gitti arkadaşlar.
Bu neydi?
Neydi o ya?
Şimdi sen yapabilirsin.
Oo, evet, koltuğa düştü.
Koltuğa düşsün ya.
Bu ne? Bakalım bir yarış arabası. Evet.
İki tane.
İki tane birden. İki tane birden. Oha, bunlar yere düştü ikisi.
Takım. Takım var. Şimdi arkada takımlar var.
Takımlar mı var?
Evet.
Oo, iki tane olmuyor. İki tane hep yere düşüyor. İki tane yere düşüyor.
Tamam bir tane.
Evet.
Hapis değil.
Hadi bakalım.
Hapis.
Oo, koltuktan arkaya gitti arkadaşlar.
Mutlu duyabilir.
Oo, pick-up koltuğa düştü, kazandı.
Düştük. Çok güzel yapayım ya.
Hadi bakalım.
Olabilir.
Evet arkadaşlar, bakıyoruz.
8'e.
Daha masadan anca düştü.
Allah.
Batuhan eski yerine geldi. Oo, o da kazanır gibi oldu ama gene düştü.
Evet arkadaşlar yemiyorsun be. Arkadaşlar takımız biz. Takımız, takımız, evet takımız. Yani.
Evet.
Askaya bak. Askaya bak. Askaya araba kos. Askaya araba kos.
Oo, yere düştü.
Askaya araba kos. Ah. <laughs>
Arabalar koltuğa gidemiyor. Biraz yavaş. Vay!
Biz takımız ama. Şuna gidiyoruz.
İki tane, iki tane mi?
İyi.
Aa, yere düştü.
Ay yok.
Arkadaşlar koltuğa yarış yaptık. Arabaların hepsini koltuğa fırlatmaya çalıştık. Kimisi yere düştü, takla attı. Yerdeki arabaları görüyorsunuz. Koltuğun altına da gitti. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.
Ben. Good night.